Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu en sorarsanız ben de gayet iyiyim. Allah'a çok şükür. Bugün uzun zamandır beklediğiniz, benim de uzun zamandır çekmek istediğim fakat şöyle güzelce bir hazırlanıp güzel de bilgilendirici film hakkında bilgilendirici bir video olmasını istediğim Back to the Future, yani Geleceğe Dönüş filminin videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir şekilde bilgilendirici modelleri de güzel bir şekilde tanıtmış olduğum bir video olur. İlk öncelikle arkadaşlar film hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Burada notlarımı da aldım. Arkadaşlar ilk film 1985'te vizyona giriyor. Türü bilim kurgu, macera ve komedi olarak çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten filmi izlerken maceraya sanki siz de katılıyormuş gibi oluyorsunuz ve gayet de eğlendirici film. Filmin konusundan ufaktan bir bahsetmek istiyorum. Fazla da spoiler vermeden. Filmimizin konusu bir delikanlının başrol karakterlerimizden Martin'in profesörün icadı olan bu DeLorean icadı şey olarak ya zaman makinesine dönüştürmesi, araç hazır alınmış bir şekilde, aracı kendisi yapmıyor zaten filmde. Film aracı zamana dönüş, geleceğe dönüş makinesine çeviriyor. Time Machine'e
Hacı abi, listen to me. They put me in a time machine. Time machine. Have you
çeviriyor. Profesörümüzün adı da Emmett ve arkadaşlar Marty ve Emmett bir maceraya atılıyorlar. 1985 yılından, filmin çekildiği yıldan 1955 yılına geri gidiyorlar arkadaşlar ve macera bu şekilde başlıyor. Fazla da spoiler vermek istemiyorum çünkü filmi izleyip kendinizin görmesini isterim. Daha güzel olur. Ve filmi izlemediyseniz arkadaşlar izlemenizi de tavsiye ederim. Arabayı icat eden, arabaya da gelirsek DeLorean Motor Company arkadaşlar. Araç 1981 ve 82 yıllarında üretiliyor. Şöyle şurada görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar aracımız arkadan itiş, 5 ileri düz ve 3 ileri otomatik versiyonları var aracımızın. Maksimum hızı 198. Bence o tarihe göre gayet yeterli bir hız. Aracımızın 2.8 litrelik 6 silindir 170 beygir güç üreten bir motoru var. 0-100'ü de 8.8 saniye. Fakat o dönem içerisinde Amerika'da bir kanun çıkıyor ve aracın beygirini düşürmek zorunda kalıyorlar ve bu bilgiler de değişmiş oluyor arkadaşlar. Aracın beygiri de 170 beygirden 40 azalarak 130'a düşüyor. O dönemki Amerika'nın getirdiği yasal Kanunlardan dolayı. Arkadaşlar ikinci film ve üçüncü film de var. İkinci filmimizde 89 yılında, 1989. Hemen bir sene sonrasında ise üçüncü film çıkıyor 1990'da. Arkadaşlar ben bu filmi sanırım bir iki yıl önce izledim. Neden bu kadar geç izledim diye kendimle tartıştım, düşündüm resmen. O derece güzel bir film. Kaçırmanızı istemem. Yani 1, 2, 3 günde bitirdim ben. Her akşam bir bölümünü, bir filmini izledim. Gayet eğlenceli bir film. Tavsiye ederim. İlk olarak arkadaşlar şöyle başlayalım. Biliyorsunuz ki Premium Boulevard serisinde bir DMC DeLorean'ımız vardı. Şöyle bu aracımızı tanıtalım. Bu arkadaşlar filmde kullanılan aracın stok versiyonu. Şöyle baktığımız zaman arka stoplar bu şekilde. Şöyle arkada da DMC DeLorean yazıyor. Aracımız böyle genellikle gümüş renkte zaten. Ön taraftaki DMC logosu, farlar. Bunda camdan galiba. Amerikan parklar falan. Jantları da gayet güzel. İlk öncelikle böyle stok halini göstermek istedim arkadaşlar. Şunu da kenara bırakalım. İkinci olarak arkadaşlar bu yıl çıkan 2022, gerçi bu yıl dediğimiz artık geçen yıl olmuş oluyor. 2022 senesinde kutudan sadece 1-2 tane çıkan DMC DeLorean Back to the Future Time Machine varyasyonu olan Hot Wheels Screen Time serisinin aracı. Bunu da bayağı bir aramıştık ama neyse ki önümüze denk geldi. Arayan derviş muradına ermiş. Hemen bunu kutusundan çıkaralım arkadaşlar. Şöyle hemen kutusundan çıkaralım ve aracımızı inceleyelim. Uzun zamandır bu aracı bu videoya saklıyordum. Bu video için bekletiyordum. Ben de çok açmayı sabırsızlıkla beklediğim bir araçtı. Aracımızın arkasında görüyorsunuz Profesör Emmett'ın yapmış olduğu böyle değişik zamanda geri götüren bizi ıvır zıvır <laughs> diyeyim ben. Değişik şeyler var. Burada havalandırma mı artık nedir? Şurada bakın, şurada buraya bir ne? Fusion mı? Bir şey koyuyorlar ama bir kimyasal koyuyorlar arkadaşlar. Sonrasında tabii bunu değiştiriyorlar. Filmi izleyerek görebilirsiniz. Ben söylemeyeyim arkadaşlar. Buradaki sistemi bayağı değiştiriyorlar. Araçta bakın buralarda falan böyle kablolar geçiyor. Ön tarafı da detaylı, gayet güzel. Premium gibi bir model yapmış Hot Wheels. Jantları güzel olmuş bence. Yani fena değil. Matchbox jantı diyorum ben genelde buna ama. Aracın altında bakın devre gibi bir şeyler var. Onu bile güzel yapmışlar. Altı bu şekilde gayet güzel. Camları da mavi. Şöyle Premium'la kıyasladığımız zaman yani boyutları hemen hemen aynı.
Yan taraftan bu şekilde şöyle göstereyim. Arka tarafta bakın böyle profesör bir şeyler koymuş. Arka camları çıkarmış falan bakın. Şuralara devreler gelmiş hep. Araçlarımız bu şekilde. Uzun zamandır bekliyordum bunu açmak için. Sonunda açmış olduk. Bir diğer aracımız arkadaşlar. Ta bunu 2022 senesinin 23 Nisan'ında almıştım. Bayağı <laughs> uzun zaman önce aldım. Şöyle göstereyim. Bunu BİM'den almıştık. O zaman için 60 liraya gelmişti. Geçen Şok'tan bir tane Land Rover aldık. O 80 lira. Yani 20 lira zam koymuşlar. Fakat şu anda bilmiyorum ne kadar oldu. Bir üzücü bir haber daha vereyim arkadaşlar. Regular'lar 40 lira olmuş. Bunu öğrendik dün. Bu videoda paylaşayım sizlerle. Gerçekten 10 lira gibi bir zam geldi. Bakalım artık yani bırakma şeyimiz yok. Bırakamayız. Biz buna başladık zaten. Ama hani modelleri biraz daha seçerek alacağız galiba artık. Arkadaşlar Monster Truck. İlk Monster Truck'ım bu arkadaşlar. Çocukluğumda da bu araçlara hep heves ederdim. Hani büyük tekerlekli arabalara bayağı heves ederdim. Fakat pahalı olduğu için regular'ları alabiliyorduk. Tanesi 4 liraydı o zamanlar. Bunları pek alamıyorduk. Fakat şu anda nasip oldu. İlk şeyim Monster Truck'ım bu. Bu arada Hot Wheels'ta. Hemen bunu açayım şöyle. Bunun da kutusu biraz değişik. İnşallah böyle açabilirsek. Bakalım nasıl, ilk kez bir Monster Truck inceleyeceğim. Beğenecek miyiz bakalım. Şöyle Allah kutuyu da yırtıyoruz biraz ama bunun kutusu da bayağı değişik olduğu için pek kolay açılmıyor. Arkadaşlar içinden böyle bir şey çıktı. Çok değişik. Bunun üstüne eziyoruz galiba aracın üstten. Üstünden geçiriyoruz galiba. Şimdi aracı şöyle çıkartırsak, evet, bayağı lastikleri oynak bir şekilde kutudan bu şekilde çıkıyor. Böyle de bir koruyucu plastiği var. Şimdi arkadaşlar bayağı detaylı Monster Truck olmasına rağmen lastikler bakın bu şekilde böyle oynuyor. Yukarı aşağı sağa sola falan böyle. Bunu sürmesi de bayağı zevkli oluyor. Şöyle bakın. Birkaç videoda gördüm. Böyle döndürebiliyoruz. Şimdi aracın detaylarına baktığımız zaman mükemmel bir şekilde işlenmiş. Hatta bunu ilk aldığım zaman bazı gruplarda RLC, Hot Wheels'ın RLC versiyonları var arkadaşlar. Hot Wheels'ın böyle sitesinde üye olan kişiler alabiliyorlar. O da belli bir sayıda, yani 10.000 limitli RLC'ler falan var. Böyle değişik, tam bilmiyorum ama ne yani pek şey yüzeysel olarak biliyorum RLC'nin nasıl bir şey olduğunu. Onu bile böyle şey olarak alıyorlar yani. Kapışarak böyle saatlerce bekliyorlar başında falan.
O şekilde alıyorlar. Forumlarda RLC detaylarında olduklarını söylemişlerdi. Okumuştum. Gayet de detaylı bir arkadaşlar kusura bakmayın, bir kargo gelmiş ve kod söylemem gerekiyormuş. Telefonla çekim yaptığım için şöyle kargoyu da göstereyim. Kargo geldi arkadaşlar. Ondan bir videoya kesik attık. Telefonla çekim yaptığım için kodu söylemem gerekti. Videodan çıkmak zorundaydım. Nerede kalmıştık? Gayet güzel detaylı bir model. Bakın arkadaki böyle en ince kabloları falan dahi renklendirmişler. Arka detaylarına baktığımız zaman şöyle baya güzel DeLorean yazısı falan. Bence premium'dan daha detaylı arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Burada bakın time falan yazıyor. Tam da okuyamıyorum ama Delo Time mı ne öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Plakası da o tarzda bir şeydi. Bayağı da oldu yani. Bir iki sene oluyor filmi izleyeli. Ön detayları bu şekilde. Jantları kocaman bakın arkadaşlar. Hot Wheels yazıyor. Başka Hot Wheels yazıyormuş. Altı bu şekilde. Hot Wheels'ın bir logosu var. İlk kez Monster Truck inceliyorum arkadaşlar. Tam nasıl detayları nerelere dikkat etmem gerekiyor bilmiyorum ama bakın şu özellik çok hoşuma gidiyor. Bir videoda görmüştüm. Daha demin de söyledim zaten. Şöyle aracı eğerek sürebiliyoruz. Bunu da üstünden geçireceğiz galiba bunu böyle. Şöyle. Şöyle ezersek. Hop. Bayağı güzel ya. <laughs> Çocukken böyle bir traktörüm vardı arkadaşlar. Lastikler bu şekilde oynuyordu. Sürmesi gayet keyifli oluyor. Böyle lastikler oynayan şeyleri, arabaları. Şunları şöyle biraz arkaya alayım. Şunu da şöyle arkasına bırakırsam. Şimdi bu model sürpriz olarak karşıma çıktı. Bu Jada üreticisinin arkadaşlar. Jada Back to the Future Time Machine yine. Bu model arkadaşlar 1.32 ölçekli. Şöyle göstereyim kutusunda Hollywood Rise diyor. Bir Kuşadası'na bir akrabamızın yazlığına gitmiştik. Oradan dönüşte Novada Outlet var arkadaşlar bu Söke'de. Oraya girdik. Oyuncakçı falan varsa diye bakıyorum böyle. Fakat oyuncakçı yoktu. Kapatılmış. Zaten outlet olduğu için sezonluk yerler. Biliyorsunuz ki sezonluk olarak işleyen yerler ve Toy Shop orada kapatmış. Bir Kipa'ya girdim arkadaşlar. O zaman için Kara Şimşeğini arıyordum arkadaşlar, Jada'nın. Hatta bayramda denk gelmiştim Toy Shop'ta, Aydın'daki Toy Shop'ta. Alsam mı almasam mı, 200 lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. O gün için almadım onu. O gün iki tanesini de Time Machine'i ve Kara Şimşek'i buldum. Fiyatı da 120 liraydı arkadaşlar. İkisini 240 liraya almış oldum. Bayağı uzun zaman önce, yazın bu. Bayağıdır bekliyor.
Hatta bir şuradaki bantını yırttım, baktım. Fakat aracı daha alttaki tablasından, kutusundan sökmedim. Bunun da hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Yani bazı modelleri pek acele etmenize gerek yok arkadaşlar. Ha, uygun olduğunu düşünüyorsanız alın. Bir daha bulamayacağını düşünüyorsanız alın. Fakat bakın bir tanesine 200 lira verecekken iki tanesini 240 liraya aldım. Ve kara şimşek alacaktım sadece ben. Yanında Time Machine'i de almış oldum. Bunu da görünce kaçırmamak istedim. Şimdi bunu bakın, bu kutuları arkadaşlar şöyle açabilirsiniz. Böyle genellikle yırtılabiliyor. Şunu şöyle şuradan bakın ittirerek kolayca açabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar buradan. Kutunun şu kenarları yırtılsın istemiyorsanız. Şimdi hemen kutusundan çıkaralım. İlk defa 1.32 ölçek inceleyeceğiz arkadaşlar. Kanalda. Hemen altında da şu şey var. Kutunun üstüne isterseniz satan kişiler asmalı böyle bir şekilde reyona dizmesi için. Arkadaşlar aracımız bu şekilde. Daha bakın şeyini dahi, kapısını dahi açmadım. Videoda çekeceğim diye. Bayağıdır bekliyor bu. Bayağı bantlamışlar falan. Hemen sökelim bantlarını. Ve bu güzelliğe erişelim. Şurada da bir bant var. Bayağı bantlı. İlk Jada modellerim arkadaşlar. Şöyle altından bir tane vidayla tutturulmuş. Hemen ben tornavidamı ayarlamıştım zaten. İnşallah yıldızdır.
Şöyle. Sökülüyor mu? Bakayım, aynen yavaş yavaş çıkıyor bayağı. Bunlar. Yani burayı hızlandırırım belki arkadaşlar. Şu anda Alvin sesiyle konuşuyor olabilirim size. Şöyle yaptık, çıktı mı? Aynen çıktı.
Evet, Alvin sesinden geri döndük arkadaşlar. Sonunda açabildim. Aracımız baktığımız zaman hep elim leke etti. Baya güzel. Yani arkadaki şeye bakalım. Auto Time diye bir şey. Arkadaki devreleri bu 1.32 ölçekte bayağı detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Arka stoplar camdan. Şuradaki DeLorean yazısı yazılmamış. Bu kötü olmuş arkadaşlar. Küçücük modellerde dahi şuraya işlemişler. Bakın daha demin incelediğimizde görmüştük. Arkadaki devreler bakın. Şurası açılıyor böyle. Çevirerek açıyorlar filmde. Ve buraya kimyasal bir şey koyuyorlar. Tam ismi aklımda değil. Bakın içeride de bu devreler devam ediyor.
Hatta hemen şöyle önünü de inceleyelim ve bandı keselim, kapılarını açalım. Ön taraftaki farlar da camdan fakat gene bir detay eksikliği var burada. DMC yazısı buraya da eklenmemiş. Yani küçücük modele yapmışlarken böyle 1.32 büyük avucum kadar bir modele DMC yazmamak bence kötü olmuş. Keşke ekleselermiş. Filmdeki jantların aynısını yapmışlar. Bu güzel. Aracımız çek bırak değil. Çek bırak değil galiba. Bakalım yani. Yok değil arkadaşlar. Şimdi Jada gibi üreticilerde 1.32 ölçeklerde pek çek bırak yapmıyorlar. Burada haznesini gördüm, bir bakayım dedim ama yok. Hemen şu şeyini de buradan koparabilir miyiz? Şöyle açarsak diyeceğim ama bu yok. Bu keselim biz bunu. Hop şöyle bakalım, kapıları çok güzel arkadaşlar. Bu kapıları aynı Mercedes'in SL300'ündeki gibi yukarı doğru martı kanat şeklinde açılıyor ve gayet güzel bir şekilde duruyor. Aracın şöyle içine bakarsak direksiyonu falan yapılmış. Ön taraftaki konsoldan şuradan gidecekleri tarihi ayarlıyorlar arkadaşlar. Tam şurada bir orta konsolda bir bilgisayar var. Böyle bu şekilde içinde iki kişi geçmişe gidebilir. Gayet güzel. Dediğim gibi bayağı güzel bir model. Bunu da ucuza bulmak beni sevindirmişti. Kara Şimşek'i almamıştım 200 liraya ve ikisini 240'a buldum. Gerçekten güzel modeller. Hatta 300-400 lira istiyorlardı o zaman içinde bu modellere. Şu kapıları. Aha bu niye oturmadı şimdi? Şöyle. Jada da o kadar kaliteli değil gibi ama ya. Şu şeyleri pek hatları hoşuma gitmedi. Ama güzel, fena değil. 1.32 ölçek olması gayet güzel. Yani şöyle baktığımız zaman 4 tane DeLorean incelemiş olduk arkadaşlar. Bayağı da güzel duruyorlar. Film hoşuma gittiği için bu kadar modelini aldım. Bu kadar. Şunu çekelim ya buradan. Görüntüyü bozuyor. Film hoşuma gittiği için arkadaşlar 4 modelini de aldım. Size de arkadaşlar filmi izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten eğleneceğiniz 3 tane film. 3 yani seri halinde 3 film. Gerçekten eğlenirsiniz. İzlerken zevk alacağınızı düşünüyorum. Çünkü bayağı keyifli ya. Ben izlerken bayağı keyif aldım. Hatta belki yakın zamanda bir kere daha izlerim üçlemeyi. İlk filmde beyin yakan sahneler yok. Fakat ikinci ve üçüncü filmde bazen beyniniz yanabiliyor. Çünkü çok karmaşık şeyler oluyor. Fakat o kadar da Yani anlaşılması zor bir film değil. Zaten konuyu takip ettiğiniz zaman, dikkatli izlediğiniz zaman hiçbir şekilde beyniniz yanmayacaktır. <laughs> Ben bir geri sarma falan yaşadım çünkü. Bir iki kere geri sarıp ne oldu ya orada, ne yaptılar şimdi dediğim oldu. Ama gayet keyifli, izlemenizi de tavsiye ediyorum. İzlemediyseniz izleyenler de yorum kısmında görüşlerini paylaşabilir. Ama arkadaşlar spoiler vermeyin. İzlemeyen arkadaşlarımız da yani spoiler almış olmasın. Spoilersız bir şekilde izlesinler. Arkadaşlar bu bölümümüzde de Back to the Future araçlarını uzun zamandır açmak istediğim ve sizin de beklediğiniz araçları açtım, inceledim. Gayet hoş, gayet güzel araçlar. 4 tane aynı aracı inceledik fakat detayları bayağı farklıydı. Farklı üreticiler, farklı şekildeki Regular, Premium, Monster Truck ve 1.32 gibi büyük ölçekli halini incelemiş olduk. Bence gayet güzel, faydalı, yani bilgilendirici bir video oldu. Filmi izlemek isteyenler için. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Kanala abone olmadıysanız abone olup yanında çıkan zile de tıklarsanız videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Yorum kısmında yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı cevaplıyorum, okuyorum zaten. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.